Cumartesi 9 Nisan 2022 reyting sonuçlarına hoş geldiniz. Hemen başlayalım. Kardeşlerimle başlayalım. Totalde ikinci sırada 7.21 almış ve geçen bölüme nazaran 0.20 gibi minik bir düşüş yaşamış. AB grubunda 4. sırada 4.15 almış ve geçen bölüme nazaran 0.44 gibi minik bir yükseliş yaşamış diyebilirim. ABC1'de ise 3. sırada 5.24 almış ve geçen bölüme nazaran 0.40 gibi burada da güzel bir yükseliş yaşamış diyebilirim. Kardeşlerim gerçekten son haftalarda artık 7 bandından çıkamaz oldu. Tabii ki gayet normal. Toplu düşüşten payını aldı ve 7 bandında sabitledi. En azından 6 reytinge düşmedi. O da iyi bir şey. Kendi halinde gerçekten çok güzel bir şekilde ilerliyor 3. sezona doğru. Listede ilerlediğimizde Gönül Dağı'nı görüyoruz. Totalde zirvede, hatta tüm gruplarda zirvede. Totalde 9.28 almış ve geçen bölüme nazaran 1.39 gibi olağanüstü kötü bir düşüş yaşamış. AB grubunda 9.85 almış ve geçen bölüme nazaran neredeyse 2 reyting kaybetmiş. ABC1'de ise 10.27 almış ve geçen bölüme nazaran 1.23 gibi maalesef burada da olağanüstü kötü bir düşüş yaşamış. Gönül Dağı toplu düşüşten artık en sonda payını aldı diyebilirim. Gerçekten kendini şu ana kadar çok iyi korumuştu. Bu düşmesi çok normal, hatta çok çok normal. Yani bugüne kadar da dayanması gerçekten dizinin başarısı. Helal olsun. Şimdi ilk 25'e girelim arkadaşlar. 25. sırada Cumartesi Sürprizi 1.32, 24. sırada Yargı Tekrar 1.38, 23. sırada 3 Kız Kardeş Tekrar 1.44, 22. sırada Arda'nın Ramazan Mutfağı 1.51, 21. sırada Hakim Tekrar 1.56, 20. sırada Hava Durumu 1.62, 19. sıramız Yemin 1.66, 18. sıramız Şarkıları Bir Söyler Özet 1.70, 17. sıramız Haber Önü 1.78, 16. sıramız Survivor Extra 1.86, 15. sıramız ATV Ana Haber 1.98, 14. sıramız Survivor Özet 2.07, 13. sıraya geldiğimizde Şarkıları Bizi Söyler 2.11 almış ve geçen bölüme nazaran 0.46 gibi maalesef burada çok kötü bir düşüş yaşamış. Reytingini iyice daha da kötüye getirmiş. Umarım önümüzdeki hafta en azından bir toparlama yaşar ve bir reytinge tekrar düşmez geçen sezon olduğu gibi. 12. sıraya geldiğimizde Kanal D Ana Haber 2.32, 11. sıramız Güldür Güldür Show 2.59 almış ve geçen bölüme nazaran 0.34 gibi burada da bu programımızda minik bir düşüş yaşamış. Güldür Güldür Show ama en azından düşse de gerçekten normala yakın bir reytingi var diyebilirim bir program için. 10. sıraya geldiğimizde Nihat Hatipoğlu ile İftara Doğru 2.78, 9. sıramız Güldür Güldür Show Özet 3.14, 8. sıramız Ramazan Sevinci 3.49, 7. sıramız Şu An Haber 3.87, 6. sıramız Kardeşlerim Özet 4.19, 5. sıramız Fox Ana Haber 4.76, 4. sıramız Gönül Dağı Özet 5.10, Üçüncü sıramız Survivor 6.44 almış ve geçen haftaya nazaran 0.41 gibi güzel bir yükseliş yaşamış. Helal olsun Survivor'a. 2 hafta önce bayağı düşüşler yaşamıştı ve son 2 haftadır gerçekten büyük bir toparlama yaşadı. İkinci sıraya geldiğimizde kardeşlerim 7.21, zirvemiz Gönül'de 9.28. AB grubuna geçelim hızlı bir şekilde. Neyi görüyoruz? Hava durumu 1.50, Nihat Hatipoğlu ile İftara doğru 1.76. Ondan sonra şarkıları biz söyler 2.24 almış ve geçen bölüme nazaran 0.37 gibi minik bir düşüş yaşamış. Maalesef şarkılar biz söyler reytingleri iyice dibe vurdu diyebilirim. Listede ilerlediğimizde Güldür Güldür Show'u görüyoruz. 2.65 almış ve geçen bölüme nazaran 1.38 gibi olağanüstü kötü bir düşüş yaşamış. Güldür Güldür Show gerçekten AB grubunda çökmüş diyebiliriz. Çünkü gerçekten Güldür Güldür Show 4 rating alan bir diziydi AB grubunda, 2.65'e kadar düşmüş. Tabii ki çok üzücü. Komedi programları gerçekten bende yeri ayrıdır. Hep bir yerlerde kalmalarını istiyorum. Çünkü onlar da giderse televizyonda hiçbir komedi kalmayacak ve bu da gerçekten hiç adil olmayacak ve sıkıcı olacak. Aralarda komedi olması lazım. Çünkü gerçekten bazen Güldür Güldür Show ve çok güzel hareketler gerçekten yani çok iyi geliyor. Bazen çok güzel skeçler çıkıyor ortaya. Listede ilerlediğimizde Fox Ana Haber 4.01, Kardeşlerim 4.15, ikinci sıramız Survivor 6.08 almış ve geçen bölüme nazaran 0.30 gibi minik bir yükseliş yaşamış. Survivor dediğim gibi son günlerde minik de olsa toparlanma yaşıyor. Yani en azından düşmüyor tabii ki. Geçen hafta 5 rating almıştı AB grubunda. Bu hafta 6 ratinge yükseltmiş. Helal olsun. Zirvemiz Gönül Dağı 9.85. ABC1'e geçelim hızlı bir şekilde. Neyi görüyoruz? Survivor Extra 2.15. Ondan sonra şarkıları bir söyler 2.45 almış ve geçen bölüme nazaran 0.67 gibi maalesef burada da çok kötü bir düşüş yaşamış şarkıları bir söyler. İyice çökmüş bu hafta diyebiliriz. 6. sıraya geldiğimizde Güldür Güldür Show'yu görüyoruz. 3.35 almış ve geçen bölüme nazaran 0.74 gibi maalesef çok kötü bir düşüş yaşamış. Güldür Güldür Show totalde minik bir düşüş yaşamış ama AB ve ABC1'de gerçekten çökmüş diyebiliriz. 3. sıramız kardeşlerim 5.24. İkinci sıraya geldiğimizde Survivor görüyoruz. 6.68 almış ve geçen bölüme nazaran 0.10 gibi minik bir düşüş yaşamış. Zirvemiz Gönül Dağı 10.27. Şimdi yeni reyting sistemine geçelim arkadaşlar. 15. sıramız Kurye 5.16, 14. sıramız Gönül Dağı Özet 5.29, 12. sıramız Skor 5.45, 12. sıramız Şu An Haber 5.53, 9. sıramız Güldür Güldür Show 6.02, 8. sıramız Beyin Süper Lig 6.25, 7. sıramız Kardeşlerim 6.83, 6. sıramız %100 Futbol 7.22, 5. sıramız Fox Ana Haber 7.38, 4. sıramız Survivor 7.86, Üçüncü sıramız Beşiktaş Alanyaspor maçı 8.93. İkinci sıramız Gönül Dağı 8.99. Zirvemiz Gaziantep Trabzonspor maçı 9.32. Dün iki tane de güçlü maç varmış. Onu da es geçtim. Ama yine de düşüş için bir bahane değil. Videomuz bu kadardı. Hoşçakalın.